Hafta sonu Rusya'da başkanlık seçimi vardı. Putin için bu önemli bir test idi biliyorsunuz. Çünkü savaşta Rusya ve halkın Putin'in politikalarını onaylayıp onaylamaması açısından bu seçim önemliydi. Bir yönden böyle ama bir yönden de Rusya seçimi bir nevi formaliteden ibaret. Çünkü Putin seçim gelmeden önce yapması gereken her şeyi yaptı. Yani geride bir muhalefet bırakmadı. Biliyorsunuz en önemli muhalif isimler ya tutuklandı, ya hapishanede hayatını kaybetti veyahut da sürgüne gitmek, kaçmak zorunda kaldı. Geriye neredeyse hiç kimse kalmadı. Dolayısıyla %80'in üzerinde bir oyla Putin'in devlet başkanı yeniden seçildiği söylendi. Seçim sonuçları belli oldu. Ancak seçim ortamını, yani hafta sonu işte birkaç gün süren seçim ortamını Ukrayna bir fırsat olarak gördü. Ve seçimi engellemek için elinden geleni yaptı. Bir kere Rusya'daki seçmenlere seçime katılmayın, işte protesto edin, şunu yapın, bunu yapın gibi çağrılar yapıldı. Ama bu çağrıların çok da etkili olmayacağı belliydi zaten. Bunun dışında Ukrayna seçim ortamını, oradaki gerilimi, hani olması beklenen gerilimi kullanarak Rusya'nın içini biraz karıştırmak istedi, istikrarsızlaştırmak istedi. Bunun için de Putin iktidarını zayıf gösterecek operasyonlara girişti. Ne yaptı mesela? İki kategoriye bunu ayırabiliriz. Bir tanesi Rusya'nın enerji hatlarına ve rafinerilerine, akaryakıt stoklarına saldırdı. Büyük yangınlara neden oldu. Geçtiğimiz hafta başladı saldırılar. Yani salı, çarşamba devam etti ve seçim günlerinde de, oy verme günlerinde de artarak, hızını arttırarak sürdü. Rusya'nın önemli rafinerilerinde patlamalar meydana geldi. Yüzlerce kilometre Rusya'nın içindeki tesislere Ukrayna saldırı düzenledi. Temel saldırıların en önemli özelliği, karakteristiği akaryakıt tesislerinin, petrol, gaz altyapısının hedef alınmış olması. Bu korkutucuydu açıkçası. Rusya açısından baktığınızda korkutucuydu. Çünkü Ukrayna bu kadarını yapabiliyor ise, eline biraz daha yardım geçer ise, yani kendisini biraz daha geliştirir ise Rusya'nın pek çok petrol tesisini vurabileceği düşüncesi zihinlerde belirmeye başladı. Lukoil'in, işte ne bileyim diğer büyük tesislerin vurulmuş olması Rusya'nın böyle zayıf karnını gösteriyor işin aslına bakacak olursanız. Peki Rusya'nın akaryakıt tesisleri, petrol yatakları, efendim rafinerileri vurulursa ne olur? Bunlar Rusya'nın can damarları. Rusya'yı besleyen, Putin iktidarını besleyen kan damarları. Rusya petrol zengini, doğalgaz zengini bir ülke ve oradan gelen parayla bu savaşı finanse ediyor. Sadece savaşı değil, her şeyi bununla finanse ediyor. Dolayısıyla eğer Ukrayna Rusya'nın gaz, petrol tesislerini vurmayı sürdürür ise bu savaş başka bir yere gider. Yani bu savaş başka bir yere gider. Şu ana kadar Rusya şöyle baktı olaya. Savaş Ukrayna'da cereyan ediyor. Ukrayna topraklarında. Moskova'ya bir iki tane drone falan gelir gibi oluyor ama onlar havada tespit ediliyor, vuruluyor.
Zaten vurulamasa da gelip en fazla işte bir binanın 3. katının camından içine giriyor. Çok da fazla bir zarar vermiyor. Hani kaldırılamayacak bir şey değil. Moskova'daki insan savaşı hissetmiyordu. Yani şu günlere kadar hissetmiyordu. Hatta Ukrayna-Rusya sınırındaki Belgorod gibi şehirlerde bile birkaç ay öncesine kadar savaş yeterince hissedilmiyor idi. Ama Ukrayna bir değişikliğe gitti. Aralık ayı içerisinde savaşı Rusya içlerine taşıma diye böyle bir strateji belirlediler. Savaşı geldiği yere gönderme stratejisi diyor Zelenski buna. Ve Ukrayna savaşı Rusya topraklarına taşımaya başladı. Başta Belgorod olmak üzere Rusya-Ukrayna sınırındaki bölgelerde, Kursk'ta mesela, Güney Batı Rusya oblastlarında Ukrayna saldırıları sıklaştı. Ama sadece bununla kalmadı. Ukrayna Rusya'nın yüzlerce kilometre içinde de saldırılar yapmaya başladı. Bu saldırıların bir kısmı sabotaj tarzı saldırılardır. Yani Rusya'nın içerisindeki Ukrayna ajanlarının işte gidip ne bileyim bir tren yolunun kıyısına bir patlayıcı koyması, bunu da uzaktan infilak ettirmesiyle gerçekleşen saldırılardı. Ama en son saldırılar farklı. En son saldırıların insansız hava araçlarıyla, dronlarla yapıldığını görüyoruz ama klasik insansız hava araçları değil bunlar. Bunlar geliştirilmiş İHA'lar. İHA'lar çok böyle modern bir teknoloji gibi bizlere takdim edilir. Bu doğru değil aslına bakarsanız. İHA dediğiniz şey yani insansız, otonom hava aracı. Bu da İkinci Dünya Savaşı'na kadar götürebilirsiniz iha kullanımını. Ama asıl İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tabii ki teknolojinin gelişmesine paralel olarak ve dünyada en çok iha kullanan ülkelerin başında da Amerika gelir. Vietnam Savaşı'nda yoğun bir şekilde bunlar kullanıldı. Ancak Vietnam Savaşı ve o dönemdeki kullanılan İHA'lar ağırlıklı olarak keşif maksatlı İHA'lardı. Yani İHA'ya bir kamera takıyorsunuz, gönderiyorsunuz. İHA dediğiniz şey bir planör. Yani vardı yani böyle çocuklar falan olurdu yani eskiden Türk Hava Kurumu kursları falan olurdu. Bir planör. Üzerinde kamera var. Uzaktan kumanda edebiliyorsunuz. Gidiyor, düşman hatlarını geziyor, kaydediyor, sonra geri geliyor. Ve oradan alınan bilgilerle saldırılar gerçekleştiriliyor. Irak Savaşı'nda da Amerika çok sayıda iha kullandı. Özellikle 2. Irak Savaşı'nda keşif maksatlı olarak kullanıldı. Ama günümüzde İHA'lar ağırlıklı olarak keşiften de öte, tabii keşif için de kullanılıyor. Üzerlerine takılı olan patlayıcıyı fırlatabilmeleriyle veya hani drop denilen bırakabilmeleriyle Bazı İHA'lar ise uçlarına takılan, yani böyle baş kısmına takılabilen savaş başlığıyla, patlayıcılarla karşı tarafa zarar veriyor. Yani İHA'lar bir çeşit mühimmata veyahut da silaha döndü. İHA gidiyor, bir yeri vuruyor. Mesela İran'ın o Şahit insansız hava araçları böyle. Uçlarında 20 kilo, 40 kilo, 50 kilo patlayıcı var. Gidiyor bir binaya, bir hedefe vuruyor. İşte bu en son Ukrayna saldırılarında bu tarz İHA'lar kullanıldı. Ama bu İHA'ların bir kısmının, en azından bir kısmının 1970'li yıllardan kalma işte Sovyet yapımı İHA'lar olduğu, keşif maksatlı İHA'lar olduğu ama Ukraynalı işte mühendisler ne yapmışlar? O İHA'lara patlayıcı yerleştirmişler ve bunların da yüzlerce kilo patlayıcıyı taşıyabildiği söyleniyor. Eğer söylenen doğruysa, ki neden yanlış olsun, ben bazı parçaları da gördüm. Eğer yüzlerce kilo taşıyabilen İHA'larla Ukrayna Rusya işlerine saldırmayı sürdürürse bu Rusya'ya çok zarar verir. Çünkü 1970 yapımı o şeyler, İHA'lar çok düşük yüksekliklerde uçabilen şeyler. Böyle bir ağaç boyunda da uçabiliyor, yükseklerden de gidebiliyor ve eğer hedefi vurabilir ise, ki rafineriler, petrol yatakları bunlar büyük hedefler. Yani bunu vurmanız için sizin çok hassas böyle güdümlü şeylere ihtiyacınız yok. Evet, elbette, yani bir de günümüzün teknolojilerini düşünürseniz bir füzenin bir yeri vurması daha da kolaylaştı. Yani geçmişte keşif maksatlı kullanılan, kamera taşısın diye büyükçe yapılan o İHA'lar günümüzde Ukrayna tarafından geliştirilmiş ve bunlara büyük miktarda patlayıcılar konmuş. Şimdi Ukrayna İngiltere'den ve Fransa'dan Storm Shadow'lardan almıştı. Bunlar uçaktan atılan füzeler ama Ukrayna biliyorsunuz, Ukrayna uçakları Rus topraklarına giremiyor. Girirse düşer. Yaklaşırsa hatta belli bir mesafeden öteye düşüyor. Zaten İngiltere, Fransa buna müsaade eder mi? Rusya topraklarını vurulmasına, o da ayrı bir konu. Ama bu İHA'lar Rusya'yı yüzlerce kilometre içlerinde dahi savunmasız bırakabiliyor. Yani en son hatırladığım kadarıyla Moskova'nın yakınlarında bir bölgeyi vurdu Ukrayna. 800 kilometre sınırdan uzaklıktan bahsediyoruz. Yani Ukrayna Rusya'yı 800 kilometre derinlikte vurabilecek bir hale gelmiş görünüyor. Bu saldırıların sayısı sınırlı. Ancak sonuçlara baktığımız zaman fevkalade büyük sonuçları var. Hatta Ukrayna'nın geçtiğimiz bir hafta içerisinde Rus rafinerilerine yaptığı saldırılar nedeniyle dünyada, uluslararası alanda petrol fiyatlarında %4'lük bir artış gerçekleşti.
Uzmanlar petrol üretiminin, enerji altyapısının daralacağı gibi bir öngörüde bulunuyorlar. Yani savaşın Rusya'nın enerji altyapısına yöneleceği, enerji üretim ve işleme kapasitesini daraltacağı yönde tahminler nedeniyle tüm dünyada petrol fiyatlarında %4'lük bir artış meydana geldi. Yani hemen kendi petrol istasyonunuza bakmayın. Bunların yansımaları farklı oluyor biliyorsunuz. Eğer Ukrayna saldırıları devam ettirirse petrol fiyatlarında artış kesin gibi bir şey. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ukrayna ikinci olarak seçim döneminde oylamalar yapılırken bir atakta daha bulundu. O atak ise isyancı Ruslardan oluştuğu söylenen, işte Rus lejyonu olarak kendilerini isimlendiren birkaç tane grup var. Bunlar Putin'den nefret ettiklerini söylüyorlar. Putin'i düşman olarak gördüklerini söylüyorlar. Biz diyorlar Rusuz ama Rusya Putin işgali altında. Biz hem Ukrayna'yı hem Rusya'yı kurtarmak için silaha sarıldık, bir grup oluşturduk diyorlar. Bunların merkezi Ukrayna. İşte bu grup belki de şu ana kadar yaptıkları en büyük saldırılarından birini gerçekleştirdiler. Kursk ve Belgorod sınırlarında o bölgede bazı köyleri işgal etmeye kalktılar. Yani Ukrayna'dan çıktılar ve Rusya'nın o topraklarına girip bazı köyleri ele geçirdiler. Oraya girmeden önce de halkı uyardılar. Buradan uzaklaşın, biz buraya geleceğiz, can kaybı olabilir dediler. Ruslar da bu saldırıları teyit ediyor. Yüzlerce zırhlı araçla geldi bu insanlar. Kaç asker, yani kaç savaşçı, lejyoner, bunun sayısını bilmiyoruz. Ancak Rusların söylediği, biz diyorlar 200 kişiyi öldürdük, 230 kişiyi öldürdük. Rakam kaç belli değil. Çok sayıda zırhlı aracı da tahrip ettik diyorlar. Şimdi buradan ne çıkar? Yani Ukrayna'dan çıkan bu isyancı grup Rusya'nın geri kalan kısmını işgal edebilir mi? Moskova'ya doğru bir yol açabilir mi? Onu bilemeyiz. Yani şu an için böyle bir işaret görünmüyor. Ancak Putin'e bir darbe olduğu kesin. Yani ülkeyi yönetemeyen bir lider imajı çizmeye çalışılıyor. Savaşı Ukrayna'dan Rusya'ya taşıma hedefi konusunda da önemli bir adım olarak görülüyor. Ben bunun çok ileri gidebileceği kanaatinde değilim. Ama belli de olmaz. Hani böyle kestirip atacak biri de değilim. Fakat petrol yataklarının, gaz yataklarının, boru hatlarının, nakliye ile ilgili diğer tesislerin ama en önemlisi rafinerilerin vuruluyor olması çok mühim. Eğer Rusya buna bir önlem almaz ise hava savunma sistemlerini geliştirmek gibi veya başka önlemler almak gibi, rafineriler biliyorsunuz çok kolay patlayabilen, çok kolay yangın çıkabilen yerler. Eğer siz buraya 500 kiloluk, 1000 kiloluk bir bombayı bırakırsanız, patlayıcıyı bırakırsanız orada çıkan yangın bile sizin haftalarınızı alır. Söndüremezsiniz. Çok büyük bir zarar meydana gelir. Şu anda Rusya'ya verilebilecek en büyük zarar belki de budur.
Eğer Ukrayna bu saldırılarını ikiye katlayabilir, üçe katlayabilirse ve önümüzdeki günlerde bunu sürdürülebilir bir saldırı haline getirebilirse ne olur? Savaşı kazanır mı? Kanaatim odur ki iki gelişme meydana gelir. İki gelişme meydana gelir. Yani Rusya bunu sineye çekmez. Aa, o bana saldırıyor, işte ben de ona saldırırım. Böyle gider falan. Böyle bir şey olmaz. Çünkü Rusya ekonomisini çökertebilecek bir yöntemdir bu. Peki ne olur? Ya birincisini söyleyeyim. Birincisi, Rusya çok sert bir şekilde Ukrayna'da sivil alanları vurmaya başlar. Diyeceksiniz zaten vurmuyor mu? Hayır, vurmuyor. Yani vurmuyor derken vuruyor elbette ama temelde askeri alanları vuruyor Rusya. Enerji altyapısı gibi hayatı normal düzeyinden çıkaracak altyapıları vuruyor. Ama özellikle gidip mesela bir apartmanları bombalayayım, sivil mahalleleri yerle bir edeyim, işte Gazze'deki gibi bir şey yapayım, bunu yapmıyor. Bunun da temel bir nedeni var. Özellikle Kiev gibi, Odessa gibi şehirler için böyle bir nedeni var. Rusya şöyle bakıyor. Burası diyor benim toprağım. Ben bu Kiev'i gideceğim alacağım. Kiev de benim için kutsal bir yer, mübarek bir yer işte yani. Kiliseler falan şunlar bunlar Rusya'nın doğduğu yer. Ben burayı sağlam almak istiyorum diye bir düşünce zihin gerisinde var. O nedenle mesela Rusya'nın belli yerlerde tahribatı çok arttırmamaya çalıştığını görüyoruz. Ancak eğer Rusya'nın canı bu kadar çok yanar ise bunun karşılığında Rusya'nın sivil hedeflere dönük çok ağır saldırıları olabilir. İkincisi, Rusya gördüğümüzden daha farklı, daha vahşi bir Rusya ile karşı karşıya kalabiliriz. Yani bunu söyleyince Ukrayna'yı seven, Ukrayna'yı destekleyen izleyicilerimiz şey diyecektir yani ya zaten Rusya her zaman vahşiydi falan diyecektir. Olabilir. Ölçüsünde bir değişiklik olacak. Rusya'nın tepkileri çok daha sert bir hale gelebilir. Rusya-Ukrayna savaşı şu ana kadar olduğundan birkaç misli daha vahşi ve kanlı bir hale gelebilir. Rusya bu saldırılarla çok fena bir şekilde kızar. Yani çok fena bir şekilde kontrolden belki de çıkar. İkinci olarak Rusya bu işten sadece Ukrayna'yı sorumlu tutmaz ve Ukrayna Savaşı'nı olduğu bölgeden farklı bir yerlere taşırmaya çalışır. Yani dikkatleri farklı bir yerlere kaydırmaya çalışır. Bu yerler nere olabilir? Orta Doğu olabilir, Avrupa olabilir. Yani Avrupa'da bir başka çatışma daha çıkarsa Rusya üzerindeki yükün hafiflediğini düşünebilir. İkincisi, Orta Doğu'da bazı gelişmeler olur ise yine Rusya açısından bir alternatif rahatlama şekli meydana gelebilir. Ancak başta söylediğimizi tekrar edelim. Rusya'nın rafinerilerine yapılacak saldırıyı kaldırabilecek, tolere edebilecek bir gücü yok. Yani geçmişteki saldırılarla kıyaslanabilir bir durum değil.
Ukrayna bu işi sürdürebilirse bir oyun değiştirici elde etmiş olur. Yani bugüne kadar Ukrayna ne yapıyordu? Karşı taarruzda bulunuyordu ama başarılı olamıyordu. Veya biraz alıyor, biraz kaybediyor. 2 yıl aşkın bir süredir savaş böyle dar bir alanda gidip gelmelerle bir yıpratma savaşı şeklinde cereyan etti durdu. Ama eğer Ukrayna savaşı Rusya tarafına taşıyabilir ve özellikle de enerji hatlarını vurabilirse işte o zaman savaşın seyri bambaşka bir yere gelmiş olur. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.